Abi bu tamam ayağıma göre.
Tamam. Güzel.
Şunu da giyineyim. Ee, şunu da şöyle bir poşete bırakırsak birazdan. Giderken onu da götüreyim abi. Borcumuz ne kadar Hüseyin abi?
elli beş lira.
elli beş lira mı abi? Abi şunu al. Şu beş lirayı da verem.
Tamam.
yüz elli verirsen abi bana.
Ha, şöyle buyur.
Tamam. Allah razı olsun.
Hüseyin Zeki, Akçadağ'da esnafım. otuz beş yıldır bir fiil ayakkabıcılık mesleğini yürütmekteyim. Bu meslek bana dedemden babama, babamdan bana üç kuşaktır e, devam eden, süre gelen e, bir intikalle devam etti. E, ben de bu işi otuz beş yıldır yapmaktayım. E, özellikle e, sattığımız ürünler e, habire değişim göstermekte. Fakat şu elimdeki bizim Ankara lastiği diye tabir ettiğimiz Ziletepe lastik yediden yetmiş yediye yıllardır değişmeyen modeliyle, kalitesiyle çiftçimizin, e, köylümüzün e, devamlı e, isteği ve e, arzusu üzerine devam etmektedir. E, kışında, yazında, baharda da sürekli e, talep edilmekte. Bağda, bahçede e, bunlar e, kullanılmakta. En azından e, ayakkabılarını esirgemek adına da olsa e, bu lastik tercih edilmekte. Yıllardır e, devamlı satıyoruz. on iki ay boyunca devamlı satıyoruz. E, köylümüzden gelen talep üzerine bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bu lastiğimizin e, bir takım tabii çeşitleri var. E, özellikle bayanların kullandığı topuklu lastik var. Mes lastiği var, düz olan, topuksuz olan var. E, erkek lastikleri genelde standart. E, onun haricinde çocuklara da var. yirmi yedi numara, yirmi altı numara, yirmi beş numara, öyle küçük numaralar da var. E, biz sürekli her numarayı bulundurmaya gayret ediyoruz. E, bu şekilde fiyat aralığı da elli elli beş lira civarı. E, biz bunu satmaya devam ediyoruz.
Ali İmer, Akçadağ merkezden esnafım. Aynı zamanda çiftçilik yapıyorum. E, bugün e, akşam üzeri bahçeye gitmek zorunda kaldım. Onun için Hüseyin abimize geldim, bir Ankara lastiği aldım. Ankara lastiği bizim yediden yetmişe e, gerek ilçemiz olsun gerek Malatya'mız olsun vazgeçilmez. Esneklik ve rahatlık açısından bir de fiyat olarak e, ucuz olduğu için en çok e, yirmi dört e, on iki ay tercih edilen ayakkabılardan bir tanesi Ankara lastiğidir. Gerek karda giyin, gerek yazın bahçede giyin. Rahat olduğu için Hüseyin abimin sayesinde şimdi gidip bahçeden çalışacağız inşallah.